Oyuncak Kaptanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyuncak videosuyla da karşınızdayım. Evet, bu sefer Toto sürpriz yumurtaları açıyoruz. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Şöyle bir kutuya bakalım arkadaşlar. Evet, kutusu çok güzel. Şurada bir şeffaflık var. Çok beğendim burayı. Evet, kutusuna gerçekten bayıldım. Çok güzel bir kutusu var. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açıyoruz. İlk olarak ortadaki sürpriz yumurtadan başlayacağım. Evet, ilk Toto sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk Toto sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Bakalım içinden nasıl bir oyuncak çıkacak. Şöyle açalım. Şöyle çikolatasını ayıralım. Evet, sallanıyor. Şöyle bir açalım. Biraz sert. Evet. Evet, parçalı bir şey arkadaşlar. Şimdi bu oyuncağı yapıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk sürpriz yumurtamızdan çıkan oyuncağımız böyle güzel bir kurbağa çıkıyor. Evet, çok tatlı, sevimli bir kurbağa. Evet, bu kurbağanın özelliği arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde bastırıyorsunuz ve bu zıplıyor böyle. Evet. Bir kere daha yapalım. Şu şekilde bastırıyoruz ve zıplıyor arkadaşlar böyle. Güzel, eğlenceli bir oyuncak. Evet. Şimdi geçiyoruz ikinci Toto sürpriz yumurtamıza. Evet, bakalım ondan nasıl bir oyuncak çıkacak. Şöyle açalım. Evet. Sallanmıyor. Tek parça bir şey. Evet, şöyle bir içini gösterelim. Evet, bakalım nasıl bir oyuncak çıktı. Evet arkadaşlar, ikinci sürpriz yumurtamızdan çıkan oyuncağımız böyle güzel bir yarış arabası. Evet, gerçekten çok havalı bir yarış arabası. Şöyle kağıdını göstereyim. Evet, bir de şöyle bir aparat çıkıyor arkadaşlar. Bunu şuraya koyuyorsunuz. Böyle bunu bastırdıktan sonra arabanız çılgın bir şekilde uçuyor. Evet, şimdi son sürpriz yumurtayla devam ediyoruz arkadaşlar. Son Toto sürpriz yumurtası. Evet, bakalım nasıl bir oyuncak çıkacak son Toto'dan. Şöyle bir açalım. Evet, sallanıyor.
Evet. Bakalım nasıl bir oyuncak çıktı. Evet arkadaşlar, son Toto sürpriz yumurtamızdan da böyle güzel bir oyuncak çıkıyor. Evet, şöyle bir kağıdını göstereyim. Evet, oyuncağımız böyle arkadaşlar, bakın şimdi. Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar büyük kulakları var. Şöyle. Evet. Bu şekilde güzel bir oyuncak arkadaşlar. Şimdi 3 oyuncağı da yan yana koyup bir bakıyoruz. Evet arkadaşlar, işte bize çıkan oyuncaklar. Evet, böyle güzel bir oyuncağımız, tatlı bir kurbağamız ve havalı bir yarış arabamız oldu. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Video beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Oyuncak Kaptanı'ndan bahsedin. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.